Selamünaleyküm arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla bir kez daha karşınızdayım. Tabii yayına başlamadan önce beğeni tuşumuza dokunuyoruz. Sonra paylaşım yapıyoruz ve daha sonra da abone olmayan arkadaşlarımız abone oluyor. Katıl tuşuna basmak isteyen arkadaşlarımızın da başımızın üstünde yeri var. Hadi hoş geldiniz, başlayalım. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir gerçeği dile getiriyor aslında. Daha doğrusu Kemal Kılıçdaroğlu'nun o sözlerini tekrarlıyor.
Sırtımdaki hançerlerle seçime girmek zorunda kaldım.
E Erdoğan da aynı şeyi söylüyor. Bay Kemal neden bu kadar şaşırıyor anlamak mümkün değil.
İşte bu Bay Kemal'i sırtından hançerleyerek koltuğundan indirdiler.
Yalan mı? Kemal Kılıçdaroğlu arkadan hançerlenmedi mi arkadaşlar? Hem de en yakınındaki kişiler tarafından. Babayla oğul gibiydi Ekrem İmamoğlu'yla. yirmi dokuz Mayıs sabahı ilk hançer evladından gelmedi mi? İmamoğlu'ndan yani.
Kimse endişe etmesin. Her şey yeniden başlıyor. Unutmayın, değişmeyen tek şey değişimdir.
Ekrem İmamoğlu'nu ülkücü damarı kabaran Kemal Kılıçdaroğlu öyle diyordu ya, Meral Akşener takip etmedi mi?
Biz önce bu parti seçime girebilsin diye Cumhuriyet Halk Partisi'nden on beş milletvekili istedik. Hayatımın en büyük pişmanlığıdır.
En yakınındaki Özgür Özel karşısına dikilmedi mi?
Parti içi iktidarı kazanmak için değil, Cumhuriyet Halk Partisi'ni, Atatürk'ün partisini iktidar yapabilmek için Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı'na adaylığımı ilan ediyorum.
Ali Mahir Başarır, Kemal Kılıçdaroğlu'nun alaşağı edildiği gece zıplayarak ve de dili bir karış dışarıda Veli Ağababa yedi şiddetinde deprem sarsıntısıyla sarsmadı mı kardeşim?
Gündeme gelmesinden biraz rahatsızım. Bizim asıl iktidar mücadelemizi A K P M H P bloğuna karşı vermemiz gerektiğini düşünüyorum.
Ee, bir şey oluyor.
Ali Mahir
Ha, Ali Mahir Başarır, evet. Ee, Veli Ağbaba orada.
Veli Ağbaba.
Zannediyorum, evet. Zannediyorum sonuç alındı ki kutlamalar alın. Evet.
Bütün bunlar yaşandı mı? Yaşandı. Ee, o zaman Bay Kemal ne diye Erdoğan'ı suçluyor? Hangi gerekçeyle partimizi karıştırıyor diyor. Sözcü gazetesine konuşmuş, Erdoğan bizim partimizin içini karıştırıyor diyor. Daha birkaç gün önce Recep Tayyip Erdoğan'ı konuşmak ağrıma gidiyor diyordu. Daha önce de bir daha Erdoğan'ın adını almayacağım demişti, hatırladınız mı?
Gittiğim hiçbir yerde ne Erdoğan'ı ne de partisini konuşacağım.
İki gün sürdü. Sadece iki gün. Erdoğan'sız yapamadı. Yapamıyor. on dört seçim kaybetti. Hala Erdoğan'ı rakip görüyor. Neyse, bunlar geride kaldı. Erdoğan çok güzel bir isim bahşederek Kemal Bey'i emekliye ayırdı.
Bay Kemal.
Bay Kemal'i Kemal Bey de sevdi. Ama acı ki sonrasında yani on dört ve yirmi sekiz Mayıs seçimlerinde Bay Bay Kemal olarak yol aldı.
Bay Bay Kemal.
Gitti ama gelmekte kararlı ha. Çünkü Erdoğan'ı unutamıyor. Unutacak gibi de görünmüyor. Baksana Erdoğan'ın C H P'yi karıştırdığını söylüyor. İyi de Kemal Bey, C H P zaten karışmış karışacak kadar. Senin bütün adamlarını Tayyip Erdoğan değil, evlatların yani Ekrem İmamoğlu ve Özgür Özel bertaraf etti. Battal İlgezdi'yi ayağına çağırıp seni aday göstermeyeceğiz diye Erdoğan mı söyledi? Yahu Tunç Soyer'i Erdoğan mı taca attı? Senin çok sevdiğin, senin her işini gören, başarılı da bir belediye başkanı olan Alper Taşdelen'in yerine Özgür Özel'in avukatını Recep Tayyip Erdoğan mı aday yaptı? Antalya Belediye Başkanı Muhittin Böceği demin kucağına Recep Tayyip Erdoğan mı attı? Allah aşkına Kemal Bey, bunları görmüyor musun? Ve yeni Gürsel Tekin C H P'nin içine bomba atarak istifa etti. Onu da mı Erdoğan yaptı? Erdoğan mı Gürsel Tekin'e istifa et dedi? Erdoğan mı C H P karıştı, ben istifa ediyorum, böyle bir partide işim olmaz dedirtti Gürsel Tekin'e? Eren Erdem senin çok yakınındaki bir isim. Çok da sevdiğin bir isim. Eren Erdem bağırıyor. Ekrem İmamoğlu'nun yaptıklarını haykırıyor. Barış Yarkadaş her gece T V yüz ekranlarında çığlık atıyor, çığlık. Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleyen herkes tasfiye ediliyor diye bağırıyor. Kim yapıyor bunu? Gitmesine rağmen Kılıçdaroğlu'nu kim hançerliyor? Kimin ne yaptığı ortada ama Erdoğan aşkı yeniden depreşen Kılıçdaroğlu Erdoğan'ın C H P'yi karıştırdığını söylüyor. C H P çorba olmuş. Bay Kemal kendisini hançerleyen Özgür Özel'i övüyor arkadaş. Erdoğan'a laf çakıyor, Özgür Özel'i övüyor. Çok ciddi çalışkan birisidir diyor. Etme Kemal Bey. Bak Ali Mahir Başarır'ın ikiz çocukları bile isyanda. Babalarına Kemal dedemizi niye üzdün diyorlar. Sen de hala aşağı Erdoğan, yukarı Erdoğan deyip duruyorsun. Etme Kemal dedeleri, eyleme. Tayyip Bey senin hukukunu savunuyor. Ağrına gitmesin Erdoğan'ın söyledikleri. Doğru söze eyvallah etmelisin Kemal Bey. Etme. Tayyip Bey doğru söylüyor. Sen geçmişte de arkandan hançerlendin, bugün de hala hançerleniyorsun. Bundan hiçbir ders almayacak mısın? Ve hala Tayyip Erdoğan mı diyeceksin? Etme Kemal Bey, etme. Hadi bana eyvallah.